Allah'ım sen aklımı koru. Allah'ım sen aklımı koru. Sen mi aldın?
Ne diyorsun anneciğim sen?
Allah aşkına doğruyu söyle. Sen mi aldın?
Neyi ben mi aldım?
Gel.
Anneciğim.
Bunun içinden bir şey aldın mı sen?
Ne alabilirim anneciğim bunun içinden?
El bas.
Ne diyorsun anne ya?
El bas. Sen bana yalan konuşmaya alışıksın. Daha önce de kaçmayacağım dedin. İnanmam artık sana. Eğer bu Kur'an'ın içinden bir şey almadıysan el bas.
Fırat oğlum bas işte.
Ben almadım.
Yemin et.
Yemin ederim bunun içinden bir şey almadım. Oldu mu? Şimdi söyle, ne vardı onun içinde?
Hasan'ın bir şeysi.
Neyisi?
Hasan'ın bir şeyi işte, bir şeyi.